Ayakkabıcı bulmam gerekiyor. Şimdi ne yapacağım? Derler ki ilk izlenim her zaman önemlidir. Ne yapacağım ben? Görüşmeye nasıl gideceğim? Buldum. Ofiste Raptiye olmalı. Gidince Raptiye ile tuttururum. Beni bir süre idare eder. Bundan başka bir çarem yok.
Ne?
Evet efendim.
Kimse sekreter olmak istemiyor mu? Bana bunu yapmayın. Bugün benim doğum günüm lütfen.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim ama bu çok sıkıcı bir şey. Yani hiç adi değil. Bana bir hediye verin. Hadi bana bir hediye verin. Bir hediye, bir hediye. Evet, hediyem lütfen bir kız olsun. Rishi abimin sekreteri olacak bir kız. Sadece bir kız. Tamam mı? Lütfen.
Efendim hemen mi?
Evet hemen. Sadece bir kız. Lütfen sadece bir kız.
Efendim, Bay Rishi işe giren herkesi küçük sebeplerden kovuyor. Şimdiye kadar maalesef bir ay bile dayanabilen olmadı. Son işe aldığı sekreter Supriya, Bay Rishi hakkında çok korkunç dedikodular yaymış. Basına saçma sapan şeyler söylemiş. Hiç kimse onunla çalışmamalı. Sosyal medyada paylaştıklarını görseydiniz o kadar kötüydü ki inanamazdınız. O şey demiş, Cellat.
Cellat, cellat. Aman tanrım.
O yüzden hiç kimse onun sekreteri olmak istemiyor efendim.
Efendim şimdi anladınız mı?
Hey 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 anne, anne, sen neden ayağa kalktın anne?
Anne, anne.
Yatağında kalman gerekmiyor mu?
Doktor sana ne dedi, iyice dinlenmen gerek ama sen kalkmış dolaşıyorsun.
Dünden beri yeterince dinlendim. Şimdi iyiyim. Asıl beni siz ikiniz hasta ediyorsunuz.
Anne sağlığın iyi durumda değil, anlamaya çalış. Hadi gel anne, yatağına uzan hadi.
Hadi, hadi, hadi.
Bak Raj, senin karın beni ölmeden yatağıma gömmeye çalışıyor. Haddini bildir. Bana sözünü geçirebileceğini sanma.
Asıl annene şöyle söyle Raç. Kendi iyiliği için benim sözüme bu kadar direnmesin.
Evet biliyorum. Sen hep benim iyiliğimi düşünürsün. Sen sadece benim...
Anne, bak gördün mü anne ha?
Hadi yatağa anne, gel. Evet, hadi, hadi, hadi anne, dikkatli, yavaşça, dikkatli ol anne.
Kendini 16 yaşında sanıyorsun. Ah, zaten iyi değilsin. Kendine biraz dikkat etmelisin.
Hadi, hadi, hadi yat, yat.
Dikkatli ol. Dikkat et. Evet, hadi uzan anneciğim.
Bunu da al.
Arada sırada büyüklerin sözünü dinlemen lazım.
Nasıl? Şimdi kendini evin büyüğü mü ilan ettin? Hem de benim yanımda.
Hayır hayır anneanne, sadece lafın gelişi. Hem ben de 5 çocuk annesiyim.
Yani büyüğüm değil mi?
5 mi? 5 mi?
Evet bak ve Rishi, Manfred, Yuvraj ve senin oğlun da benim oğlum ve onun annesi de benim kızım. Yani 5 çocuğum var. Tamam, şimdi yatakta kalıp dinlen, sakın ayağa kalkma.
Bak, ben hasta değilim. Bana hastaymışım gibi davranmaya kalkma, tamam mı? Gayet dinç ve sağlıklıyım.
Anne, artık yaşın iyice ilerledi. Baksana sık sık hastalanıyorsun. Ben en iyisi Doktor Bundela'yı arayayım. Bize iyi bir hemşire önermesini isteyeyim. Onu işe alalım. O sana çok iyi bakar.
Hı.
Hayır, hayır, hayır. Ben hemşire falan istemiyorum. Eğer bunu yaparsanız o zaman hastalanırım. Sağlıklı insan bile öyle bir durumda kendini kötü hisseder sadece. Sıcaktan bayıldım. Ama karım beni yatağa bağlamak istiyor sanki.
Anne, anne beni dinler misin? Sadece sıcaktan bayılmadın. Başka bir sürü hastalığın daha var anne. Tansiyonun var, şekerin var.
Sus! Düşmanımın başına. Hastalıklarımın adlarını anmaya kalkma. Onların varlıklarını bile hatırlamak istemiyorum.
Anne, peki konuşmadan bu sorunu nasıl çözeceğiz ha? Hayır, hiçbir bahaneni dinlemeyeceğiz. Senin için bir hemşire tutacağız.
Hayır, hayır. Ben hemşire istemiyorum. Benim istediğim yanımda olacak bir kız. Beni sevecek, benimle ilgilenecek, bana güzel şeylerden bahsedecek.
Tamam anne, sana öyle bir kız buluruz. Seninle ilgilenir, seninle zaman geçirir. Tamam mı anneciğim ha? Ne dersin?
Aa, öyle bir kız var.
Kim?
Tanuca. Bana Tanuca'yı getirin.
Hayır anne, Tanuca buraya giremez. Anne, yani demek istediğim bu Tanuca'nın kaderinde yok. Burada çalışmak, sana bakmak, sana arkadaşlık etmek. Tanuca bunları yapamaz. Başka bir kız bulabiliriz sana, öyle değil mi ha?
Kendini akıllı mı sanıyorsun? Sen kendini kahin mi sanıyorsun? Onun falına mı baktın? Kaderini mi biliyorsun? Nasıl burada çalışmak kaderinde yok diye biliyorsun?
Hayır hayır anne, bak demek istediğim.
Aa, bırak ben açıklayayım. Dur, dur. Anne, belki de burada çalışmak gerçekten de kaderinde yoktur. Eğer kaderinde bu olsaydı nerede yaşadığını biliyor olurdun, öyle değil mi? Ya da ona nasıl ulaşabileceğini. Anne, bu kocaman şehirde onu nasıl bulmamızı bekliyorsun?
Ah, onu nasıl bulalım anne? Anne bak beni dinle, bana kalırsa o şimdi kaderi onu nereye götürdüyse oraya götürmüştür. Yani eminim yapması gereken işleri vardır. Çalıştığı bir ofis vardır, belki gitmek istediği bir yer vardır. Bak boş ver anne, her neyse işte burada çalışamaz, tamam o kadar.
Bunlar hep kader işi anne.
Abi, Rabbiye var mı? Ya da varsa zımba da olur. İş görüşmesine gidecektim ama yolda sandaletim yırtıldı.
Anladım. Bekle, var mı bir bakayım.
Hadi git, git sen. Git, git.
Talihim o kadar da kötü değilmiş.
İş görüşmesine mi geldin? İş mi arıyorsun yoksa?
Umutsuzca bayım.
<laughs> Ben de çok umutsuzum.
Siz de mi iş arıyorsunuz?
Hayır, belgelerini arıyorum. Bakabilir miyim?
Ama neden?
Hey, öylesine formalite. Bu kadar çok soru sorma. Güzel. Vay canına, harika. Güzel, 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 güzel. Peki beklentin ne yani maaş?
Bayım ben...
Söylesene ne kadar maaş almak istiyorsun söyle.
Bayım siz beni yanlış anladınız.
Şimdi bunları boş ver. Ne kadar maaş istediğini söyle bana.
Hayır hayır bayım. Benim görüşmem burayla değil, Mehta şirketinde. Ama durup biraz dua ettim. Her şey yolunda gitmesi için. Ama sonra sandaletim yırtıldı. Buraya geldim.
Burada tüm sorunların çözülecek. Hiç merak etme. Ben ne soruyordum? Evet maaş. Ne kadar maaş istiyorsun söyle.
Maaş mı?
Sana beklentinden fazlasını vereceğim. Hadi söyle artık.
Hayır bayım ben...
Bak söyle ne kadar maaş istiyorsun? Basit bir şey.
Bayım benim bir beklentim yok. Bir işim olsun yeter.
Harika, vay canına, çok iyi, çok güzel, çok güzel, tamam. Peki tam olarak nasıl bir iş arıyorsun? Yani eminim sekreter olmak istiyorsundur değil mi?
Evet.
Kurtuldum tanrım, sağ ol.
Ne?
Ha, hiçbir şey demedim ha. Tamam. Şimdi soracaklarıma cevap ver. Tamam. Eğer biri sana bağırırsa bu seni korkutur mu? Korkutmaz değil mi? Korkutmaz, biliyordum, biliyordum. Evet evet, korkutmaz değil mi? Tamam. Bak biri nazik konuşmazsa senin için sorun olur mu? Bu da olmaz değil mi? Evet biliyordum, biliyordum, sorun olmayacağını biliyordum, evet. Ha, peki biri sana kaba davrandığında ve sana kötü davrandığındaysa hiçbir şey anlamadığında cevap vermezsin, susarsın değil mi? Bunu yaparsın. Evet evet, işte bu, işte bu. Bu da çok güzel, tamam. Peki biri seni sürekli aşağılarsa korkar mısın? Korkmazsın değil mi? Evet biliyordum, biliyordum. Bu senin için sorun olmaz değil mi? Sana bunları söylememin sebebi var. Çünkü bu ofiste tüm bunlarla karşılaşacaksın. Yani patronun odasında. Evet bak. Şimdi kesinlikle seni her gün işten kovacak ama sen işi bırakıp bir yere gitmeyeceksin. Zor patron, zor iş ama burada ne kadar istersen o kadar çalışabilirsin. Tamam mı? Yani zor bir patron olacak, zor bir işin olacak ama kalıcı olacaksın.
Bayım bu işe çok ihtiyacım var. Ne derseniz kabul ediyorum.
<laughs> Güzel güzel, çok teşekkür ederim. Aha, o zaman şu andan itibaren çalışmaya başlıyorsun. Tebrik ederim. Hadi bak, insan kaynaklarına git, belgeleri imzala. Sözleşmeye istediğin fiyatı yazabilirsin. Tamamen sana kalmış. Artık burada çalışıyorsun. Tebrik ederim seni.
Yani şimdi işe alındım mı?
Evet tabii ki tebrik ederim dedim ya.
Sağ olun, sağ olun bayım. <laughs> Beni en büyük sorunlardan kurtardınız.
<laughs> Sen sağ olasın. Sen beni neden kurtardığının farkında bile değilsin.
Bu arada bayım, patronum siz mi olacaksınız?
<laughs> Abimin adını duyarsa arkasına bile bakmadan buradan kaçar olmaz. Hayır hayır, demek istediğim, hadi gel bunu içeride konuşalım. Sözleşmeyi imzalayalım, sana şirketimizin işleyişinden, kurallarından bahsedeyim. Ne demek istediğimi anlarsın. Hadi gel, gel.
Buyurun bayan.
Sağ olun.
Hadi sağ ol. Teşekkürler, izle beni.
Tamam, sağ olun.
Efendim?
Alo abi.
Aradığın iyi oldu. Az önce oteldeki dosyaları kontrol ettim, evet. Gelip senin de görmen lazım. Hem toplantı var, yani ofiste kalmaya devam etme.
Evet abi, evet. Otel mi? Abi seninle çalışamayacağımı biliyorsun. Bak biliyorsun yani abi 7/24 sana katlanamam ki ben. Bak abi seni gerçekten çok seviyorum gerçekten ama ne yapayım, çalışmaya gelince biliyorsun.
Kes. Beni iyi dinle. Bu işi sadece sen yapabilirsin, tamam mı?
Hayır abi, kim demiş bak. Bunu başkası yapabilir. Ben senin için bir sekreter aldım. Bugün çalışmaya başladı. Ne dersin ha?
Sekreter mi? Ne demek şimdi bu?
İşe aldım diyorum. Onunla sözleşmeyi çoktan imzaladım. Ve ona şirketin işleyişini, kurallarını, her şeyini anlattım. Tabii başka şirketlerde olmayan şeyleri de. Mesela senin ona bağırabileceğini söyledim. Onu azarlayabileceğini, kabalaşabileceğini, ona eziyet edebileceğini ama o çalışmaya devam edeceğini söyledi. Sözleşmenin her sayfasını okudu ve her sayfayı imzaladı abi. Artık hiç sorun yok yani.
Yani ona cellat olduğumu söyledin.
Evet hayır.
Evet, yani hayır, yani ona cellat olduğumu söylemişsin.
Evet, hayır, abi ağzımdan kaçtı. Ben öyle bir şey demedim asla.
Demedin ama olduğumu düşündüğün için hemen evet dedin.
Ya, aynen öyle. Hayır abi, öyle bir şey yok yani abi. Sen çok iyi bir insansın. Sen başka bir yani içten aslında çok içten iyi bir insansın. Eskiden beni çok severdin. Ama artık nedense yani şey diyorsun.
Artık ne?
Artık beni hiç sevmediğini düşünüyorum. Eskiden olduğun gibi değilsin abi. Bunu biliyorsun.
Eskiden mi? Ne eskideni?
Tanu yengem buradayken... Abi neden şimdi Tanu yengemden bahsediyoruz? Yani ondan bahsedersek sinirlenir, kızarsın, kabalaşırsın, herkesi işlerinden kovarsın. Yani konuşmayalım.
Ne dedin sen?
Hayır bir şey demedim, hiçbir şey demedim. Abi bak ne diyeceğim, buna asla cesaret edemem. Bak aslında abi nadir görülen bir hastalığa yakalandım. Hastalığın adı ağza ayak kaçması. Evet, ayak kaçmış. Evet, bu hastalığa kapılan insan var ya, her şeyi söyler abi, inan bana her şeyi. Sonra gerçekten pişman olur tabii. Ben de dediklerim için pişmanım ama beni affet ne olur, anlıyorsun değil mi abi?
Kes sesini. Kardeşimsin diye sana katlanıyorum. Şimdi git o işe aldığın sekretere söyle. Sakın o da bu hastalığa kapılmasın. Konuşmadan önce iki kez düşünsün.
Aha, tabii abi ona söylerim. Sen bu konuda endişe etme. Zaten pek düşünmüyor. Dolayısıyla da pek konuşmuyor yani. Sesini duyunca anlarsın. Sesi çok kibar ve hoş bir sesi var abi. Gerçekten Tanu gibi. Tanu mu? Hayır olamaz demedim.
Alo. Alo. Ne dedin sen? Alo. Alo.
Buradayım abi, buradayım. Seni dinliyorum. Nasıl dinlemem? Ne dedim de dinlemedim ki. Bak şu an gerçekten çok gerginim. Bak çok uzun zaman sonra ilk kez ofise geldim. Yapmam gereken çok şey var. Sekretere kurallarımızı anlatmam gerek. Lütfen abi, anlıyor musun? Yoksa ne olur biliyorsun değil mi? O da benim yakalandığım hastalığa yakalanır. Ağzına ayak kaçar falan. Anladın mı? Şimdi gidebilir miyim lütfen?
Alo.
Abi lütfen bak, gitmek zorundayım.
O da Tanu'yu çok özlüyor.
Bakayım tekrar aramış mı? Ah tanrım, çok rahatladım. Çok şükür. Yazık ya. Zavallı kız nasıl bir işe girdi böyle? Baksana beni bile telefonda nasıl azarlıyor. Zavallı kızı dilim dilim doğrayacak. Tanrım kim bilir ne olacak. Sen ona yardım et. Sağ ol, kahve mi? Tamam bak söyle, yeni sekreter burada mı?
Az önce Bay Rishi'nin odasına girdi.
Ne? Ne? Neyse tamam sen git. Abimle tanışınca kalbi duracak. Ayrıca bugünlerde abim normalde olduğundan bile daha kötü. Tanrım sen Tanuca'yı koru ne olur.
Hey, ne oldu bu halin ne? Neden evde öylece dolanıyorsun sen bu halde? Ne oldu ha?
Öylece dolanıyor muyum? Öylece dolanıyor muyum?
Demek istediğim ileri geri yürüyorsun ama aynı şey işte, ne oldu?
Çintu'yla Pintu nerede?
Bana bak. Sen Çintu'yla Pintu'yu unut. Başka şey düşünüyordun. Onlarla zaman harcama. Hadi söyle.
Anne, şu Malika denen kızı hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum. Ben kimseyi unutmam. Ne olmuş?
Anne, Malika gidip bir pazarcıyla evlenmiş.
Evet öyle. Sen de sütçüyle evlendin değil mi kızım? Sütçüler pazarcılardan çok kazanır, öyle değil mi?
Anne, evlendiği pazarcı sonra gidip cerrah olmuş.
Ne? Ciddi misin?
Anne, Malika şimdi kraliçeler gibi yaşıyor ama ben ne beklerken neyle karşılaştım biliyor musun? Onu gördüğümde bana ilk ne sordu? Kocamın ne iş yaptığını. Herkesin içinde beni çok utandırdı. Ona ne diyecektim? Amritsar'da inek sağıyor mu? Anne, bunu kafaya koydum. Kızlarımın böyle yaşamalarına izin vermeyeceğim.
Onlar böyle yaşamayacak ki. Onlara yakışıklı ve zengin birini bulduk. Nakul, ha?
Telefonumu içeride bırakmışım. Gidip alayım, biri arıyor.
Tamam. Gerçekten benim kızım. Damarlarında benim kanımı taşıyor. Fakirlikten benim gibi nefret ediyor. Kızlarının zengin olmalarını sağlayacağından şüphem yok. Ama peki nerede bu kızlar? Sanırım geldiler.
Anneanne, biz geldik.
Nasılsınız çocuklar?
İyi, sağ ol.
Şimdi beni iyi dinleyin bakın. Sakın annenizin önünde kavga etmeyin. Çünkü bugün zaten çok gergin, anladınız mı? Bugün koşu parkında neler olduğunu öğrendim. Ne yapıyorsunuz? Buraya gelir gelmez kavga etmeye başladınız. Kendinizden utanmıyor musunuz?
Üzgünüz anneanne.
Üzgünüz anneanne.
Anneanne, bize içecek bir şey koyar mısın? Biliyorsun ki sabah koşuya çıktık. Ve şimdi de onun yüzünden vücutlarımız susuz kaldı.
Oo, o zaman oturun da size meyve suyu getireyim. Meyve suyu için kızlar.
Seni...
Yine söylüyorum. O adam beni takip ediyordu Nidi.
Hayır, beni takip ediyordu. Buketi bana verecekti ama sen geldin sonra da... Anne!
Ah,
Anneciğim, ne zaman geldin? Hoş geldin.
Hiç yemek yemiyor musunuz? Bu haliniz ne
Hepsini
Hiç de bile.
böyle?
o yiyor anneciğim.
Gelin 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 gelin, hadi oturun bakalım.
Tamam, hadi oturalım.
Kim geldi şimdi?
Kim geldi acaba?
Ben kapıyı açayım.
Kim geldi acaba?
Ben yokken kendinize hiç bakmamışsınız.
Anneciğim seni çok özledim.
Doğru düzgün yemek ye.
Kimi arıyorsun?
Beni! Hadi onu bana ver.
Beni arıyor.
Hadi. Bana ver hadi buketi bana ver.
Hayır bana. Bana ver.
Hayır bana ver.
Hadi. Hayır benim.
Bana vermen lazım. Hadi lütfen.
Hayır.
Hey! Bu buket kime geldi ha?
Bana değil mi?
Bana, bana.
Evet.
Hayır hayır hayır. Bu buketi Malika Singh'in kocası karısı için gönderdi. Evlerini bulamadım. Nerede olduğunu biliyor musunuz?
Çekilin, çekilin bakayım. Peki neden gelip benim kapımı çalıyorsun ha? Burada bir sürü ev var. Git başkasına sor. Malika Singh'in kocasıymış.
Beni dinle. Buradan devam et. Soldaki 5. ev onların. Git oranın kapısını çal. Buranın değil. Zilimiz zaten eski, daha fazla yıpranmasın, tamam mı? Git buradan hadi. Şuna bak sen.
Ya.
Sanki şaka yapıyor.
Neden vurdun?
Ne yapıyorsun sen?
İkiniz de benim gibi davranmayı kesin. Ona kur yaptınız. O sadece kuryeydi kızlar.
Ama erkek de değil mi?
Sus! O çiçekçide çalışan bir kuryeydi, tamam mı? Ben de aynı hatayı yapmıştım.
Sen de mi böyleydin ya?
Kes sesini! Gittim sütçüyle evlendim. Hayatımın en büyük hatasıydı. Ve hayatımı mahvedenin adını öğrenmek ister misiniz? Babanız Sandy.
İkinci en büyük hatanı söylemeyecek misin?
Anne sen buna karışma. Sen kendi kızını azarlarsın. Önce küçükler sonra büyükler, tamam mı?
Tamam. Önce küçükler küçüklere, sonra büyükler büyüklere ha?
Tamam mı? Bitti mi? Hadi ama neden suratınızı asıyorsunuz? Kızlar kötü bir şey demek istemedim. Yani şehre yabancısınız, safsınız, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Tanuca kadar akıllı değilsiniz. Anneniz ne demek istiyor anladınız mı? Artık buradayım. Sizi de Tanuca gibi akıllı yapacağım ve gençliğinizden faydalanacaksınız.
Ah, ve ben de aşk hikayelerinizi yazacağım kızlar, tamam mı?
Demek patronun odası burası. Peki neden bu kadar karanlık? Bu karanlıkta kim çalışır ki? Görünüşe göre bu oda yıllardır ışık görmemiş. Sanırım patron da bu oda gibi yıllardır karanlıktan başka bir şey görmemiş. Tıpkı bu oda gibi. Evet, eskilerin dediği doğruymuş. İnsanı gerçekten de yaşadığı yere bakarak tanımak mümkün. Evet, çok kızgın biri olmalı. Bu yüzden bu odada hiç ışık yok. Bitki de yok. Hayat da yok. Sanki bu oda bile ondan korkuyor gibi.
Ama bütün bunlar neden? İyi mi, kötü mü? Hiçbir şey anlayamıyorum. Ama bir şeyler oluyor ve sonu gelmiyor gibi görünüyor. Sanki hiçbir şey benim elimde değil. Ben sadece olanları izliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.